Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım. Bu videoda FIFA 20 FUT Champions ödülleri alacağız. Artı Division Rivals ödülleri alacağız. Bu hafta da Gold 3 bitiriyoruz. Son iki maçı kazanmam gerekiyordu. Aksi takdirde birini kazanıp birini kaybetsem bile Gold 3 bitiremiyordum. Ancak şansım iyiydi ve iki maçta kazandım. Zor da olsa istediğimiz sonucu elde ettik. Ve Bundesliga ve Liga NOS, yani Portekiz Ligi ve Almanya Ligi'nin TOTS'ları piklerden çıkacak. Bakalım kimler gelecek, tabii ki merak ediyoruz. Yani inanılmaz bir süreçti. Evet, açtık. Gabriel geliyor buradan. Taarabt var ve Rafa var. Aslında Rafa çok iyi ama ilk 11'de oynatacağım bir adam değil. Ama Gabriel oynatabileceğim bir oyuncu. Ki Brezilyalı'dan dolayı oynatabileceğim bir oyuncu. Bir sürü Brezilyalı futbolcu var takımında ve ben burada Gabriel'i alıyorum ki fena bir kart gibi gözükmüyor. Evet, burada hiç Almanya oyuncu tutamadık. İkinciden Upamecano, Hakimi ve Corona çıkıyor. Evet, aslında burada ben bir hata yapıyorum. Yani aslında Upamecano'yu alabilirdim. Ben Hakimi'yi alıyorum burada. Upamecano'yu almamamın nedeni takıma Umtiti'nin gelecek olması. Umtiti geleceği için Upamecano kimseyle anlaşamıyor. Dolayısıyla ilk 11'de oynatacağım bir oyuncu değil ama çok iyi bir kart. Sadece staminası 75, 73. Onun haricinde çok çok iyi bir stoper. Çeviklik, denge çok iyi. Boyuna göre de çok iyi. Hakimi sağ bek olarak, sağ kanat bek ama sağ bek de yapabiliyorsunuz. Yüksek düşük olması sıkıntı evet ama kart çok kötü durmuyor. Yaklaşık 200K fiyatı var. Upamecano'nun da 300-350K civarında bir bantta dolaşıyordu aldığım saatte. Ben burada uzunca düşünüyorum ve Hakimi'yi almaya karar veriyorum. Hakimi'ye de SBC vereceğim bundan sonrakinde. Hakimi ve Gabriel çektik. Çok bence hüsrana uğradığımı düşünüyorum ama tabii kötüleri daha kötüleri çıkabilirdi. Yani kötünün iyisi oldu. Bir 9 tane de paketimiz var burada tabii ki. Paketlerden çok büyük bir ümidim yoktu. Yine yoktu. Bakalım iyi bir oyuncu vurabilecek miyiz bu paketlerden? Yani şöyle söyleyeyim. Bu hafta çok zordu. Her hafta daha zorlaşıyor çünkü çok çok iyi kartlar, çok çok iyi rakipler geliyor. Dolayısıyla üst üste maç kazandığınız zaman Veyahut da üst üste maç kaybettiğiniz zaman şöyle psikoloji oluyor sizde. Üst üste maç kazandığınız zaman, yani mesela 4-5 maç 5-0 başladınız diyelim. 5-0 başladıktan sonra diyorsunuz ki ya ben 53 yaparım, 52 yaparım diyorsunuz. Sonra değişik kadrolar geliyor. Veyahut da çok iyi bir kadro geliyor. Veyahut da çok kötü bir kadro gelse bile çok iyi bir oyuncu geliyor. Kaybediyorsunuz maçı ve ondan sonra yavaş yavaş psikolojik olarak aşağı düşüyorsunuz. Yani bunu çok kez yaşadım. Bu arada evet, walkout var. Fransa stoper Laporte geliyor. Walkout olarak. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Siz tabii ki neler yaptınız? Piklerden kimleri çıkardınız? Paketlerden kimleri çıkardınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki de benim için önemli sizin ne çıkarttığınız. Hani bilmek isterim. Elbette hani umarım siz daha iyi oyuncular çıkarmışsınızdır. Siz daha iyi seviyelerde bitirmişsinizdir. Ben bu hafta Gold 2 hedefliyordum. Ancak Gold 3'te kaldık. Birkaç tane talihsiz maç kaybettiğim oldu. Her zaman olduğu gibi. Evet, Jumbo Premium altın oyuncu paketi. Çok kötü bir paket değil aslında. Orta şeker paket ama bu hafta paketlerden yüzümüz gülmüyor. Geçen hafta en son Mariano çıkarmıştık. Videoyu izlediyseniz eğer en sonki video değil de bir önceki video olması lazım. Zaten videonun kapağında göreceksiniz Mariano'yu. O videoyu izleyebilirsiniz. O video çok güzel bir videoydu bence. Yüzümüzün güldüğü bir haftaydı. Baya baya yüzümüzün güldüğü bir hafta. Evet, bu yavaş açılıyor ancak Billboard geliyor. Almanya diyor. Orta saha Bayern Münih Goretzka olması lazım. Leon Goretzka, evet. Zapata, Sane var. Salih Sane, Trippier. Yani kötü bir paket ne yazık ki. Buradan güzel şey çıkaramadık. Bence paket güzel paket. Çok kıymetli, değerli bir paket ama ne yazık ki istediğimizi alamadık. Evet, en iyi paketler. Nadir oyuncu Mega Mega. Bu da FUT Champions'dan gelen paketler. Nadir oyuncuyu açıyoruz. Burada ne yazık ki istediğimiz ödülü alamadık. Maddison, Luis Gustavo geliyor. İstediğimiz ödülü ne yazık ki alamadık arkadaşlar. Burada Antunes tradable ve onları da yukarı attık. Mega paket açıyoruz, mega paketi. Bakalım kimler gelecek. Mega paketler çok değerli bu sene. Geçen sene ben çok fazla beğenmiyordum. Ayarlanmış paket olduğunu düşünüyordum ama bu sene bir tık daha şans gerektiren, daha iyi şans gerektiren bir paket.
Şimdi buradan bizim en çok istediğimiz oyuncu değil de kondisyon, yani takım kondisyonu çok önemli benim için. FUT Champions'da oynarken kondisyon her zaman yüksekte tutmak gerekiyor. Dolayısıyla 120 dakikaya kadar süren bir turnuva, hatta 120 dakika sonucunda beraber bitse bile penaltılara giden bir turnuva. Dolayısıyla 120 dakikalık süreç oyuncuların staminası çok önemli bir rol oynuyor bu oyunda. Dolayısıyla her zaman kondisyon arıyorum. Transfer banım olduğu için alamıyorum. Dolayısıyla o da kötü bir etken oluyor benim için. Evet, video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz tabii ki abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum ve bay bay.